Karşımda Samsung Galaxy A36 var ve bugün size ekran kilidini nasıl ayarlayabileceğinizi göstermek istiyorum. Ayarları açarak başlayın ve aşağı kaydırıp güvenlik ve gizlilik'e tıklayın. Ardından kilit ekranına dokunun. Kilit yöntemlerinden size en uygun olanına dokunun ve onu oluşturun. Hazır olduğunuzda sağ alt köşedeki Devam ete basın, onaylamak için tekrar edin ve onaylaya dokunun. Şimdi burada kilit ekranı bildirimlerini yönetebilirsiniz ve bu anahtarı kullanarak onları kapatıp açabilirsiniz. İşiniz bittiğinde bittiye dokunun. Artık ekranımı kapatıp tekrar açtığımda desen kilidi gerekecek. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.